Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlerle birlikte Windows 11'de Defender nasıl kapatılabilir bundan bahsedeceğiz. Hemen işlemlere geçelim. Öncelikle bilgisayarımızın ayarlar ekranına girelim. Sol alttaki Windows logosuna tıklıyoruz. Buradan ayarlar diyoruz. Sonrasında sol tarafta gizlilik ve güvenlik menüsü var. Buraya girelim. Buraya girdiğiniz zaman bakın burada Windows güvenliği var. Buraya tıklayalım. Buraya girdikten sonra da bakın üst tarafta Windows güvenliğini aç diyor. Eğer sizde bu çıkmazsa alttaki virüs ve tehdit korumasına tıklayabilirsiniz. Windows güvenliğini aç dediğiniz zaman karşınıza bu ekran geliyor. Buradan sol taraftaki virüs ve tehdit korumasına girin. Buraya girdiğiniz zaman alt taraftan ayarları yönet deyin. Sonrasında buradan bunları kapalı hale getirelim. Kapat diyoruz. Buradakilerin hepsini kapatabilirsiniz dostlar. Sonrasında buradan geri gelin. Geri geldiğiniz zaman bakın burada aç yazıyor. Yani şu anda Windows Defender'ı buradan kapattık. Şimdi gelelim diğer işlemlerimize. Burayı kapatalım. Kapattıktan sonra sol alt köşedeki arama kısmına grup ilkesini düzenle yazalım. Zaten bakın alt tarafa hemen geldi. Buradan grup ilkesini düzenleyi açalım. Burayı tam ekran yapayım. Daha iyi görelim. Açılan sol taraftan bilgisayar yapılandırmasının altındaki yönetim şablonlarına çift tıklayın. Sonrasında buradan Windows bileşenlerini açın. Windows bileşenlerinin altından da Windows Defender virüsten korumaya girin dostlar. Buraya girdiğiniz zaman bakın sağ tarafta Microsoft Defender virüsten korumayı kapat diyor. Bunun üzerine çift tıklayın. Çift tıkladığınız zaman buradan bunu etkin hale getirin. Etkin dedikten sonra alttan tamam deyin. Bakın şu anda Defender virüsten korumayı kapat etkin yazıyor. Sizde de bu şekilde olsun. Bunu yaptıktan sonra burayı kapatabiliriz. Sonrasında yine alt taraftan arama kısmına tıklayın. Bu sefer buraya regedit yazın. Regedit yazdıktan sonra alt tarafa gelen kayıt defteri düzenleyicisine sağ tık yaparak yönetici olarak çalıştır deyin. Burayı tam ekran yapalım. Açılan bu pencereden sol taraftaki lokal makine klasörüne girin. Buradan software diyeceğiz. Sonrasında şu klasöre girin. Buradan Microsoft. Sonrasında da Windows Defender'a tıklayın. Windows Defender'ın üzerine bu şekilde tıkladıktan sonra sağ taraftaki boş alana sağ tık yaparak buradan yeni deyin. Ve buradan DWORD 32 bit değerine tıklayın. Sonrasında bu yeni değer kısmına benim yazdıklarımı yazın. Disable Anti-Spyware. Buraya bunu yazdıktan sonra klavyenizden Enter tuşuna basın.
Bakın gördüğünüz gibi Disable Anti-Spyware yazdık. Siz de bu şekilde yazdıktan sonra üzerine çift tıklayın. Buradan değer verisine 1 yazın. Sağ taraftan 16'lık seçili olsun. Sonra alttan tamam diyelim. Bu işlemi yaptıktan sonra bu ekranı kapatabiliriz. Ayarların geçerli olabilmesi için bilgisayarınızı yeniden başlatmanız lazım. Bilgisayarınızı yeniden başlattıktan sonra Windows Defender kalıcı olarak kapatılacaktır. Gördüğünüz gibi Windows 11'de Defender'ı kapatmak oldukça basit. Eğer takıldığınız veya yapamadığınız bir yer olursa videonun altına yazabilirsiniz. Video faydalı olduysa lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.